Evet, Abuzer'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Abuzer'in ikinci bölümünde Abuzer'le birlikte devam ediyoruz. En son böyle bir kendimize ev yapmıştık. Evimizde eski bir yatak var. Daha önceki medeniyetlerden kalmış bir yatakta yatıyoruz. Biraz odun, biraz e, sağlık için kişisel ilacımız var. Kişisel ilaçla iki tedavi, kendi tedavimizi yatıyor, yapıyoruz. Buraya bir yatak yapmaya çalışıyoruz. Bu yatak hapishanemiz olacak. Saldıranlar olursa onları yakalayabilirsek hapishaneye yatıp kendi tarafımıza çevirmeye çalışacağız. Abuzer'imiz geçen bölümden de hatırlıyorsunuz. İyi bir inşaat ustası, iyi bir e, sosyal becerisi var. İyi konuşuyor yani. Bu yüzden onu büyük ihtimal lider yaparız. Kolonimizin lideri Abuzer olacak inşallah. Abuzer aç mısın? Abuzer açsın. Abuzer niye aç aç uyuyorsun ya? Allah'ım. Abuzer koş koş. Abuzer açlıktan geberiyor adam ya. Hiç yemeği yok ya. Koş. Ah ye şunu. Oh. Ya, devam et devam et. Şunları topla. Ya aç kalma ya. Bir tane bitkiden anlayan bir insan bulsak iyi olacak ya. Bitkiden anlayan bir insana ihtiyaç var kolonide. Gerçi kolonide herhangi bir insan olsa şu an çok iyi olacak <laughs> Abuzer dışında. Çünkü Abuzer yere düşse bayılsa şeyimiz yok yani. Topla, topla. Yemeğimiz olsun. Evet. Mümkün olduğunda şu savunma için koyduğumuz tuzağı da yapsak. Abuzer Bey, Abuzer Beyciğim yapar mıyız acaba? Abuzer Beyciğim uykuda. Uyu Abuzer Bey uyu. Öyle bir dünya haritasına bakalım. Şuraya çok yakınız. Süre, süre, sürekli saldırıyı vermemiz lazım ama saldırmıyorlar da o kadar çok. Saldırsalar da biz de adam toplasak. Abuzer'in eline de ok vermiştik geçen bölüm. Verdik de bu ok çok kötü ya. Sıkamaz ki. Ok diyorum ya işte. Şu sandalyeyi de yapsak ya. Odun. Kes. Sonunda şeyi inşa ettik. Tuzağımızı inşa ettik. Sandalyeyi de inşa, inşa ediyor. Sonunda oturarak yemek yiyecek. Oturarak yemek yemesi artı tabii. Şurada kapıdan alsak mı ya? Bunu yapalım. Ee, zon temizleyici. Shrink zone şurayı zondan çıkar ve Abuzer'e şuna hall yaptırım. Hatırlıyorsunuz geçen bölümde burayı şey yapmıştık. Depolama alanı yapmıştık böyle. Burayı depolama alanı olduğu için oraya koymuş oldum. Depolama alanından kaldırdım. Şu kapı kapansın ki yatağımız şey olsun. Hapishane olsun. Şöyle hapishane yaptım orayı. Şu odunun köklerini de temizleyelim Abuzer. Kökler kalmasın. İlk sürümlerinde bu kökler çıkmıyordu. Direkt ağaç yok oluyordu. Şimdi kökleri de temizliyoruz. Kökler de üç beş odun veriyor. Güzel oldu. Da şey, tehlikeli bölge var. Yaz geldi. Tehlikeli bölgede şeyler oluyor içeride. Ro- ro- robotik canlılar falan oluyor. Şu an tek kişiyiz. Orayı açarsak direkt şey yapar. Ağzımıza sıçarlar yani. Abuzer uyusun. Şu, şu an yaz olması iyi. Abuzer yine acıkmış. Hemen yemeğe koştu. Hemen şunları da uyuma uyuma hemen hemen topla. Bunu topla. Şu yemişleri toplayalım. A- aç kalmasın. Güzel. Aç kalmaz. Yani yemek yemek için buzdolabı yapacağız. Bilmem ne yapacağız. İyi olsun da şu an gördüğünüz üzere daha ateşte pişiriyoruz. Yani şu an <laughs> taş devrindeyiz. Taş devrindeki metotlarla yaşıyoruz. Şu an daha kendimize bir daha bir tane daha kolonimize bir insan katılsa şöyle kökleri temizliyor. Jeotermal enerji. Burada şu Research'ten jeotermal enerjiyi araştırırsak, jeotermal power araştır, araştırırsak buralara Jeotermalden elektrik üretecek santraller kurabiliyoruz. Bu sayede güzel oluyor. E- Elektrik üretimi güzel oluyor. Şu an gördüğünüz gibi içeride şeyimiz bile yok. me- Meşalemiz bile yok. Harbi mi- meşale yapsak iyi olacak içeri. Karanlıkta uyuyorum diye kesin defa, debuff alıyor. Diyor mu? Yerde uyudum diye bir özellik alıyor. Yerde mi uyudun? Yerde uyumuyorsun ya. Aa, lan dur ya, yatak yapalım zaten. Senin inşaat özelliğini yapalım, yatağı kaldıralım, construct edelim. Buraya da senin için ayıralım. Yemeğin var mı Abuzer? Yok. Needs. Evet, yemeğin yok Abuzer. Abuzer'im benim. Niye yemeğin yok Abuzer'im benim? Nereden bulacağız sana yemek? Aa, harbi yemek kalmamış galiba. Ben ha, burada var. Şuralarda var. Böyle tıklarsak şurada yakınlarda var. Tamam. Bunları topla hemen. Topla bunları. Aç kalma ya. Aç kalma. Hayatta kal. Lütfen. Topla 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 topla. Bak, starvation olmuşsun. Starvation'da açlıktan kırılıyorsun demek. Güzel. Yap, yap yemek, yap yemek. Görev de gelmiyor değil mi? Evet. Hiçbir görev de gelmemiş. Lan Abuzer ne, ne balsız ne şanssız bir adamsın ya. Ne kimse gelip gidiyor ne şey oluyor. Senin madencilik özelliğin nasıl? Hiç yok. Sıfır. Sıfır maden yaparım diyor. Maden yapamadığı için şuradan de- demir kazamıyoruz. Demir kazamayınca ocak yapamıyor. Ah be o Abuzer. Yağmur yağdıkça da bu sönüyor değil mi? Sönmüyor. İçmiş. Oraya bir şey yapalım. Çatı yapalım şuraya. Ve çatı yapalım da sönmesin. İşimiz. Kökleri de temizleyelim. Diyor bir şekilde ama acilen bir insan lazım ya. Acil lazım. Lütfen ya. Bir, birilerini gönderin. Sana yatıp da şey yapalım onu. Yaz mevsiminin ikinci ayındayız. İkinci günündeyiz. Yemeğimiz her zaman az. Gördüğünüz gibi low food. Yemeğimiz her zaman az. İçerisi yirmi bir derece, içerisi yirmi beş derece. Bir tane yemeğimiz var. Her yere odun doldurduk. Madem bu kadar odun yaptık. Şunu, şunu deconstruct. Şimdi onları halleder ikisini de. O zaman Abuzer'in rahatlığı için komodini inşa edelim. Şuraya da kıyafet dolabı yapalım. Kalitesini iyi yapıyor. Yatağın da kalitesi iyi. Giyecek dola- dolabını da normal yapmış. Abuzer iyi bir inşaatçı. Seviyorum bu özelliği. Masa normal. Sandalye normal. Hapishane yatağını bir de iyi yapmış adam ya. Güzel. Şuraları kazmak isterdim de bu Abuzer'le hiç kazamam yani. Sıfır şeyi var. Yemek var mı bu arada? Bir tane var. Yersin. Her şeyi toplayalım. Yemişlere dair. Yemiş memiş kalmasın orada. Şu kökleri de temizleyelim Abuzer'im. Yeterli odunumuz oldu zaten. Çok da odunla bir şey yapmayı planlamıyoruz herhalde. Şimdilik ihtiyacımız yok. Abuzer'in çiftçiliği nasıl? dört. Aslında aslında şöyle küçük bir alana patates ekelim. Buraya da pamuk ekelim. Pamuktan kıyafet yaparız. Bunlarla uğraşır Abuzer. Aş, aşçılık yeteneği, yemek yapma yeteneği bir oldu. Sıfırdı bir oldu. Tebrik ederiz. Pamukları ekiyor ve patates ekiyor. Abuzer benim. Tek başına bir ordu Abuzer. İnşaat ve sosyal dışında hiçbir yeteneği yok adamın. Yine de biraz da şey varmış. Bilim, bilime ilgisi varmış. Yani bilim yeterliliği varmış.
Şu çift alev çok ilgisinin olduğunu gösteriyor. Tek alev az ilgi. Hiç alev yoksa ilgisi yok demek. Bu arada e, erkekleri etkileyen bir hava durumu olayı varmış. Abuzer de erkek olduğu için etkilenecek ve bu durumdan şöyle etkileniyor. Gördüğünüz gibi eksi on iki morali bozuluyor. Low Physic Drone diye bir özel şey geldi. Ne kadar süreceği belli değilmiş. Moralini bozuyor o şu an. Abuzerin topla. Aa, birileri geçiyor. Ah be. Villager of Yola. Lan ki Villager of, Villager of Yola kim ya? Villager of Yola. Biz de araları iyiymiş ya. Keşke kötü olsaydı da şunları içeri alsaydık. Bize katsaydık. Ah ah. Özelliklere bak. Ah be. E, bu on yedi yaşında, bu on sekiz yaşında. Gençler de. Abuzer kaç yaşında? Abuzer elli iki yaşında. elli iki yaşındasın Abuzer. Yemek yapıyorsun. Madem şey oldu. Sen gelmiyor. Şuraya şey yapalım. Geçişi engelleyelim diyeceğim de zaten geçemezlermiş buradan. Ben geçiş yokmuş aslında. Yine de koyalım. Ne olmaz. Böyle bir şey de yapalım hatta. Hazır inşaat yeteneği varken raf inşa etsin şuralara. Bu raflara eşyaları daha, daha çok eşya alıyor raflar. Odunları falan koyarız. Evet. Raflar inşa edildi. Şöyle göstereyim daha, daha çok şey eşya aldığını. Evet. İki tane domuz bizim kabileye katıldı. Okey. Ben insan istiyordum. Domuz geldi. Domuzları da müsait olduğumuzda kesip yiyeceğiz artık Abuzer. Günah münahımı yiyeceksin artık. Domuz yiyeceksin. Ya zaten sen Müslüman değilsin ki sen senin dini inancın şey Ilvaban Sukul diye bir inancın var. Transhumanistsin. Yani transhumanist ne oluyor? Vücuduna teknolojik parçalar eklemek isteyen ve te- teknolojiye bağımlı insanlara transhumanist deniyor. Ama tam bir transhumanist yaşamı sürüyoruz. Taş devrinde yaşıyoruz <laughs> ama tek teknolojiye tapıyoruz. Böyle bir saçma sapan durum var. Abuzer yine yemek zehirlenmesi yaşadı. Abuzer. Niye böyle oldu? Şimdi yemek zehirlenmesi yaşadık ya, kesin saldırı gelir ya. Ama dışarısı sıcakmış. otuz dereceymiş dışarısı da. İçerisi otuz bir derece. Şey mi yapsak? Pasif cool'larımızı aktif hale getirelim. Bunu doldur. Biraz çok sıcak. Bu sıcakta uyum. yirmi sekiz derece sıcak. Şu e, şeyde yazıyor. Sağ alt köşede yazıyor. İçerisinin sıcaklığı falan. Oradan görürsünüz. Dışarısının sıcaklığı da yirmi iki derece. Yine sağ alt köşede yazıyor. Ve dışarıda sisli bir yağmur varmış. Foggy rain varmış. Şu an beş derece dışarısı. İçerisi on yedi derece, güzel. Bu da bize bilgi de veriyor. Low food diye, yemeğini az diyor. Hah, yemek yerken kustu bir de. Kusma kusma kusma. Ben yemeğini Abuzerim benim. Yemeğini, yemeğini ye lütfen. Hem kusuyor hem temizliyor. Heh, şey e, yemek zehirlenmesinden dolayı geçirdiği zehirlenmeyi atlatıyor yavaş yavaş. Nereye gidiyorsun Abuzer? Domuzları kesmiş. Yemeğe gidiyor tabii ki. Böyle bir hayat yaşıyoruz. Evet, sıcak çarpması geçiriyor. Neyse ki içerisini serinletmiştik. İşte hemen sıcak çarpması geçti. <coughs> Fareyi avladı ya. Vay arkadaş. Nesin sen? Jaguar. Fareyi tekte yedi ya. Şş, Jaguar uyurken bizi yemesin sonra.
Yakın duruyor bize. Saldırmasın. Domuzları pişiriyor bu arada. Bakalım. Yemeklerin içeriğine bak. Gördüğünüz gibi pork. Pork dediğimiz domuz etinden yapılmış yatak. E, yiyeceğimiz var. Raflar bu işe yarıyor. Daha çok eşya alıyor. Girişi kapatmışız. Güzel. Girişi kapatsak mı acaba? Buraya, buradan girmesinler. Şu çok kullan. İşleri toplayalım. Solar Flare geldi. Bu Solar Flare şey yapıyor. Elektrik yol açıyor. Taş devrinde yaşadığımız için elektrikli hiçbir ürünüm. O yüzden çok önemli değil. Hiç önemli değil. İşte uzaklaşmış. Uzakta dur. Uzak o kadar iyi. Patateslerimiz yüzde yirmi dört oranında büyümüş. Patatesler yüzde otuz oranında büyümüş. Şuna ne zaman kesilmeye verdim hatırlamıyorum ama kesiyor. Şeyimiz var. Her şeyimiz tamam ya. Bağlayacağımız bir yer de yok. Kazmadan. Şu kaplumbağa yeriz. Kaplumbağa. Ölmüş kaplumbağa. Heh, sonunda birileri saldırıyor. Sonunda birileri saldırdı ya. Nereden saldırıyor? Çok yakın. Koşabildiğin hızlı koş. Neyse hemen saldırmıyormuş. Şimdi bakalım saldıran kişinin özelliklerine. Of, çok shooting, ateş etme özelliği, yakın dövüş özelliği. Hem ilgisi var hem sekiz. Çok ilgisi de var. Nerede de var. Çok önemli. Construction'ı hiç önemli değil. Çok daha iyi. Mining'i var. yirmi bir yaşında erkek. Diver isminde biri. Bize bunu ok atma hiç. Sopayı al. Elinde sopayla döv. Yere düşünce de bir güzel şey yaparız. Sana yatırıp kendi tarafımıza çekmeye çalışırız. Saldır lan. Ne var senin? Bıçakla gelmiş elinde. Bıçak var. Çe- çelik bıçağı var. Bir tane de pamuktan pantolonu var. Üç tane üstü şey var. Yemek varmış. Paketlenmiş survival yemeği. Heh, saldırıyor. Hop. Bam. Ölme, ölme, ölme. Ölme. Öl ya da. Bilmiyorum. Nasıl? Abuzer ne yaptın? Ne yaptın Abuzer? Abuzer dayak yedin Abuzer. Bıça Abuzer'e bıçakları götürüyor. Abuzer'in sol kolunu bıçaklamış. Aa, ben tabii ki load game yapacağım. Şu autosave'den başlatalım. üç tane trap'e oturdu. Ölmedi. Şimdi de saldırmayacak değil mi kesin? Abuzer'i bıçakladı. Yemeğini ye Abuzer, takıl sen. Devam. Ateşini yaktı. Tam nasıl bir adamdı ya? üç tane aa oturdu. Bunlar bildiğin ayı tuzağı. üç tane ayı tuzağından geçti. Geldi bir de Abuzer'i bıçakladı götürdü. Böyle şey olabilir. Neyse. Gelelim o zaman. Genişleme yapamadık. Kaydımızı. Kendinize iyi. Sonraki görüşmek üzere. Macerası devam edecek.